Yüce Allah cehennemi yaratmış ve ona yedi kapı açmıştır. Nitekim şöyle buyurur. Muhakkak cehennem onların hepsine vaad olunan yerdir. Cehennemin yedi kapısı vardır. Onlardan her kapı için birer grup ayrılmıştır. Hicr on beş kırk üç. Cehennemin bu kapıları lanetle kapanmış demirdendir. Kapıların dışları bakır, iç tarafları kurşundandır. Temellerinde azap, üzerinde öfke vardır. Arzı ise bakır, cam ve demirdendir. Cehennemlikler üstten, alttan, sağdan ve soldan ateşle kuşatılmışlardır. Cehennem üst üste duran tabakalar halindedir. En alt tabakası münafıklar için hazırlanmıştır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama dedi ki, Ey Cibril! Bana cehennem ateşini ve sıcaklığını anlat. Cebrail aleyhisselam da şöyle anlattı. Allah Teala cehennem ateşini yarattı ve onu bin yıl boyunca kıpkırmızı oluncaya kadar yaktı. Sonra bin yıl daha yaktı, bembeyaz oldu. Sonra bin yıl daha yaktı, simsiyah oldu. Cehennem kapkara ve zifiri karanlıktır. Seni hak peygamber olarak gönderen adına yeminle söylüyorum ki, eğer cehennemliklerden birinin üzerindeki elbise yeryüzündeki insanlara gösterilecek olsaydı, hepsi de ölürlerdi. Yine eğer cehennemliklerin içeceklerinden bir kova yeryüzündeki bütün sulara karıştırılmış olsaydı, ondan tadan derhal ölürdü. Eğer Cenab-ı Hakk'ın onu yakalayın da ellerini boynuna bağlayın, sonra alevli ateşe atın onu.
Sonra da onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Hakka altmış dokuz otuz ayetinde geçen zincirin bir arşını dünyadaki bir dağ üzerine konulsa derhal o dağı eritir. Zira o zincirin bir arşının uzunluğu doğu ile batı arası kadardır. Eğer bir kişi cehenneme girdikten sonra tekrar dünyaya gelecek olsa, onun pis kokusunun keskinliğinden yeryüzündekilerin hepsi helak olurlardı. Bu anlatılanlardan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama tekrar sordu. Ey Cibril, bana cehennemin kapılarını anlatır mısın? O kapılar bizim şu dünyadaki kapılar gibi midir? Cebrail aleyhisselam dedi ki, Ey Allah'ın Resulü, hayır, dünyadaki gibi değiller. Cehennemin kapıları tabaka şeklinde birbirinin üstündedir.
Bir kapı ile diğerinin arası yetmiş yıllık yoldur. Her kapı bir öncekinden yetmiş kat daha sıcaktır. Peygamber Efendimiz bu sefer de bu tabakaların ehlini sordu. Bunu da şöyle cevapladı. En alt tabakada münafıklar vardır. Bu tabakanın ismi Haviye'dir. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Şüphesiz münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın. Nisa dört yüz kırk beş. Alttan ikinci tabaka müşriklere tahsis edilmiştir ve ismi Cahim'dir. Üçüncü tabakaya putperestler, sabiler girecektir. Bu tabakanın ismi ise Sekar'dır. Dördüncü tabaka lanetlenmiş iblis ve ona tabi olan ateşperestler için ayrılmıştır. Buraya Leza denir. Beşinci tabaka Yahudiler için hazırlanmıştır ve ismi Hutame'dir. Altıncı tabakada Hristiyanlar vardır ve ismi Sair'dir.
Bundan sonra Cibril aleyhisselam durakladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Cibril, yedinci tabakanın sakinlerinden neden bahsetmedin?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam dedi ki, "Ey Muhammed, oraya girecekleri bana sorma." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Oraya girecekleri bana bildir" diye ısrar etti. Bunun üzerine dedi ki, yedinci tabakaya senin ümmetinden büyük günah işleyip de tövbe etmeden ölenler girecektir. Rivayet edildiğine göre içinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. Meryem on dokuz yetmiş bir ayeti kerimesi inince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti hakkındaki korku ve endişesi artmış, hüngür hüngür ağlamıştı. Allah'ı hakkıyla tanıyan arifi billah, onun hışmını ve kahrını tam anlamıyla kavrayan kişi Allah'tan gereği gibi korkar. Henüz bu zorluklarla karşılaşmadan her şeye hükmünü geçiren Yüce Allah'ın huzurunda perdeler açılıp hesaba çekilerek ateşe atılmazdan önce nefsinin azgınlıklarına ve sapkınlıklarına ağlar. Cehennemde ah ihtiyarlığım diye feryat eden nice ihtiyarlar, ah gençliğim diye figan eden nice gençler, ah rezaletlerim ve yırtılan sır perdelerim diye çırpınan nice kadınlar vardır. Oradakilerin yüzleri ve vücutları simsiyah, belleri kırılmıştır. Ne büyüklere saygı gösterilir, ne küçüklere merhamet edilir, ne de kadınları örtülüdür. Allah'ım bizi ateşten, ateşin vereceği azaptan, bizi ateşe yaklaştıracak her türlü işten kurtar ve uzaklaştır. Ey her şeye güç yetiren ve bağışlayıcıların en yücesi, bizleri iyilerle beraber cennetine koy. Allah'ım ayıplarımızı ört, bizi korkumuzdan emin kıl, hatalarımızı görmezden gel, bizi kendi huzurunda rezil etme ey merhametlilerin en merhametlisi. Efendimiz Muhammed'e, onun şerefli ailesine ve ashabına salatü selam olsun.